Leben und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gençler Wolfteam Area Games'e nasıl nakit çekilir ve nasıl eşya alınır onlardan bahsedeceğiz gençler. İlk önce gençler açıklama kısmında vereceğim linke giriyorsunuz. Orada gençler nasıl kayıt olacağınızı falan anlatacağım şimdi ben size. İlk önce ana ekran böyle olur abi. Bu giriş yeridir. Bu da kayıt olma yeridir. Burada e-mail ve işte doğum tarihinizi yazdıktan sonra size bir kullanıcı adı verecek veya siz kendiniz oluşturacaksınız. Şifreyi de kendiniz oluşturacaksınız. İleri diyeceksiniz. Mesela atıyorum bir tane e-mail oluşturalım şuradan. Mesela gizli sekmeden bir tane açalım abi. Şuradan açılsın. Mesela atıyorum şöyle şöyle bir e-mail oluşturdunuz. Atıyorum @gmail.com yazayım. Mesela kullanıcı adı diyelim Lancias 9999. Bir güvenli şifre seç diyor burada. Şifreni kendin oluştur diyor. Burada gençler şifrenizi nasıl oluşturacaksınız ondan bahsedeyim. Şifrenizin içinde bir tane büyük harf ve bir tane de sayı bulunması lazım arkadaşlar. Atıyorum A büyük Ahmet 123. Şimdi bunu kabul eder abi. Atıyorum A'yı küçük yazıyorum. Hepsini küçük yazacağım. Bunu kabul etmez. Çünkü büyük harf bulunmuyor bunda. Yani bir büyük harf bulunacak ismi şifrenizde. Bir de rakam bulunacak gençler. Kaydolduktan sonra gençler bu siteye gelin. Sonra sizden şöyle bir göstereceğim gençler nasıl nakit çekildiğini falan. İlk önce nasıl nakit çekildiğinden bahsedeyim. Burada App Kaufen var. Buraya tıkladıktan sonra size bir işte kredi kartıyla ödeme sunar. Skrill'le. Sonra Airfun bunu bilmiyorum işte App'in Allo Pass var. Yani telefonla öde diyor. Sonra gençler kredi kartından ödeme yapmak için gençler bu arada İninal geçerli burada. Burada İninal geçerlidir arkadaşlar. Mesela 70 liraya 2000 nakit. Yani fazla değil abi. Güzel abi fiyatları falan uygun. Şimdi bu Türk'te fazla veriyor diyeceksiniz gençler şimdi. Burada eşyalar ucuz gençler. Mesela atıyorum bir tane karakter 10 nakit, 9 nakit. Öyle diyeyim. Bir günlüğü 9 nakit. Ucuz gençler burada. İleri diyorsunuz abi. İleri dedikten sonra size bir siteye yönlendirecek. İşte burada İninal kartınızı falan girebilirsiniz. İninal kartınız varsa eğer buradan ödeme yapabilirsiniz gençler. Buraya da geçiyorum. Ödemeyi yaptınız diyelim. Nasıl alışveriş yapabilirsiniz buradan? Onlardan bahsedeyim. Burada gençler işte sınırsız eşyalar sunuyor sizlere. Burada özel versiyon Adriana. Kaç nakit abi? 30.000 nakit. Sınırsız Adriana'nın. Bunu veriyor sınırsız. Bir de 100.000 KP veriyor. Bir de 250.000 KP. Bir de bundan veriyormuş yanında sınırsız. Şöyle işte Sarah Linda var. Angela var. Özel versiyon. C yazanların hepsi özel versiyon. I115T Flame var. Süresiz kullanım. 9-10.000 nakite. Nergin Arnold özel versiyon. Bu silah neymiş? Bir de buna bakalım.
He, biliyorum. Bu da iyi abi. Sonra geçelim şuradan başka hangisine bakabiliriz. Burada şey var. Sınırsız eşya çıkan bir yer var gençler. Kaç nakit bu? 1000 nakit abi. Yani kaç liraya geliyor? 30 lira mı ne? Bunlardan birisi sınırsız çıkıyor arkadaşlar size. Bu bombalardan, bıçaklardan, işte tabancalardan birisi sınırsız çıkıyor. İşte burada oranlarını vermiş. Tabancanın çıkma oranı %20, bunun %20 falan filan. Sonra geçelim şurada. Şuna bakalım. Yeni diyor, perma sistemi diyor. Burada işte kaç nakit? 3000 nakit. Burada işte çıkma olasılıklarını gösteriyor. Pardon, burada çıkma olasılığını göstermiyor. Burada hangisinden sınırsız çıkar gençler? Bu çıkabilir, bu çıkabilir, bu çıkabilir. Zaitsev Ultimate çıkar. Elverici Türkiye çıkar. M468 TTCD çıkar. Yani böyle gençler 3000 nakite buradan alabilirsiniz sınırsız eşya. Sonra bakalım başka ne var? Karakter şeyi var gençler. VIP karakter sistemi. Bunda da gençler bu kaç nakit? 1800 nakit toplamda. Bunda sınırsız çıkma olasılığı da var gençler. 30 günlük çıkma olasılığı da var karakterin. Yani büyük ihtimal bunu hiç denemedim de ben. Sınırsız çıkıyordur yani bunda. Yani o Türk'teki gibi oranlar falan düşük değil gençler bunların. Gayet de oranları normal. Yani atıyorum Christopher'ın karakteri, yani özel versiyon mu ne bilmiyorum da 30 günlük veya sınırsız çıkıyormuş. Burada işte özel versiyon sınırsız çıkıyormuş. Pardon, ateş barut bunlar. Şu ateşti, şu baruttu aynen. Ateş barut sınırsız çıkıyormuş abi. Başka şöyle kapatalım burayı. Sonra bir tane daha perma yerimiz var. Heh, şimdi geldik en önemli yere. Türk'te bulunmayan eşya burada satılıyor gençler. 39 nakite gençler Bahama alabiliyorsunuz burada. 39 nakite Bahama alabiliyorsunuz gençler. Tabi Bahama'dan başka eşyalar da çıkma olasılığı var. Asmor çıkabilir. Dövme çıkabilir. Burayı da es geçiyorum abi. 39 nakite 39 nakite şunların dördünden biri perma çıkabilir. Ya da şunlar çıkabilir bir günlük. Yani denemenizde fayda var gençler. Ya bunlardan birisi bir gün çıkar ya da bu üçünden biri sınırsız çıkar gençler. Şöyle ilerleyelim ikinci sayfaya. İkinci sayfada da böyle gençler. İşte burada işte özel kurt yeteneği falan alabiliyorsunuz burada işte. Şöyle geçelim. İşte 10 milyon KP çıkabiliyor bunda da. Bunda da işte Bahama falan 30 günlük çıkabiliyor bunu. Bu GP Reset de GP'nizi sıfırlıyor gençler. Atıyorum diyelim ki rütbenizden canınız sıkıldı. Bunu alıp GP'nizi sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan forumda ticket gönderebiliyorsunuz. Burada ID'nizi falan yazınca GP'niz sıfırlanıyor ama bunu almanız gerekiyor. Şimdi bir tane de 9 nakite bir yer var gençler. 9 nakite de neler alabilirsiniz burada, onlardan bahsedeyim. Zaitsev alabilirsiniz. Güç odası alabilirsiniz. Yeşil oda yani. İşte seksi dual adult karakterden alabilirsiniz. İşte GP alabilirsiniz. Elverici alabilirsiniz. HK falan alabilirsiniz. Şöyle %25 indirimli bir perma paket varmış. O yani şimdi aktif değil gençler. Galiba yarın falan aktif olur. Şimdi set nasıl dizebilirim diyenlere göstereyim arkadaşlar. Burada 30 günlük Pedro Gomez seti 4000 nakit gençler. Bazen indirime giriyor %50, %70 falan. 1000 nakite oluyor bunlar. 1000-2000 nakite oluyor 30 günlere. Bunlardan dizmenizi tavsiye ederim gençler. Bunlar burada bayağı bir dayanıklı yani. Zaten bu serverde de ateş barutu olan fazla kişi yok. Bunlardan da alabilirsiniz gençler. Burada da işte çarkıfelek sistemi mevcut arkadaşlar. Yıllardır burada çarkıfelek sistemi falan var. Şöyle bunlardan da bahsedeyim. Mesela bu çarkıfelek sisteminde sesi duydunuz mu abi? Bunlarda neler çıkabiliyor abi işte. Şans kutusu çıkıyor. Zaitsev çıkabiliyor 7 günlük. İşte bunlardan çıkabiliyor. 3 günlük falan. Kaç nakit abi bu? 299 nakite galiba 10 tane oynayabiliyorsunuz bundan. Herhalde. Sonra diğer tarafa gelelim. Bu da bir perma eşya falan çıkıyor bu çarkıfelekte de gençler. Kaç nakitmiş bir de ona bakalım. <coughs> Şimdi bu kaç nakitmiş abi bir tanesi? Bir tanesi 3900 nakit gençler. Bunda da full perma çıkıyor yani. Elverici Türkiye sınırsız çıkabilir. UTX Ultimate sınırsız çıkabilir. Şu karakterlerden sınırsız çıkabilir. Bu VX Pro'dan sınırsız çıkar. İşte Zaitsev Christmas. Sonra Ultimate Legend çıkabilir. 30 günlük. Sonra başka ne çıkabilir abi? Uzas Legend çıkar. Yani bayağı bir silah çıkar bundan da perma. Ama 3900 nakit. Şurada hatta çıkanları falan gösteriyor. Şu silahlar perm çıkmış. Karakter perm çıkmış birine. Sonra şuna geçelim diğerine. Diğerinden de bahsedeyim. Gençler burada yani bir kere nakit çekin abi. Tam nakit çekin. Hesabınızı fullleyin. Başka nakit çekmeyin abi. Burada da neler sınırsız çıkıyormuş. Burası da gençler 159 nakite. İşte özel kurt yeteneği sınırsız çıkabilir. İşte Kobra dövmesi, Unicorn set 365 günlük sınırsız. Burada 14 günlük çıkabiliyor. 14 günlük. Aşağılara doğru indiğimizde Ejder dövmesi 3 günlük.
Şöyle bakalım. Kurt koşu ve Bahamas'a çıkabiliyor gençler buradan. KP falan da çıkıyor. İşte başka sisteme geçelim. Bakalım bu neymiş, bunu bilmiyorum. Omega paket diyor. Şunlara da bir bakalım. Bunlar yeni eklendi oyuna. Şöyle bir bakalım. Aynen bunlardan da gençler kaç nakit bu? 1500 nakit. Bunlardan kaç tane silah var? 5 tane. 5 tanesinin birinden sınırsız çıkıyor gençler. Atıyorum bundan bir tane aldınız ya. Şu 5'in içinden bir tane sınırsız çıkıyor gençler. Bu pakette de gençler sınırsız SZ550 AT çıkabiliyor. 2 günlük çıkabiliyor. 1 günlük çıkabiliyor. Diğer pakete geçtikten sonra işte 650 nakite işte C karakter çıkabiliyor. Yani özel versiyon karakter. İşte elverici GL falan filan. Burada ne çıkıyor? Aa, bir şey yazmıyor burada. İçeriği gözükmüyor. Bu da 10.000 nakit gençler. İşte Adriana'nın sınırsız diyorum 30 günlük veriyor setini falan. Burada işte isimlerini bilmiyorum. İşte dövmeydi falan fistan veriyor. Şimdi şeye geçelim. Diğerine. Gençler biliyorum buraya bazınız kazık diyecek ama yani gençler nakit çekerseniz bir kere nakit çekin yani tam çekin, başka çekmeyin abi. Burada da böyle yerler var gençler. Ne diyor? Bu paketi alırsak 2000 nakitmiş. 30 günlük veya perm karakterler çıkıyor. Şu Esra, Ceyda falan filan. Saladin, Raşit 30 günlük veya perm çıkabiliyor. Perm demek sınırsız demek gençler. Burada da gene 2000 nakitlik bir yer var. Burada da 30 günlük veya perma çıkabiliyor. Burada ne var abi? UTX Ultimate çıkıyor herhalde oradan. Jackpot çıkıyor. Silah kutusu falan çıkıyor. Onun içinden. Şöyle diğerine geçelim. Videonun sonunda da önemli bir yerden bahsedeceğim gençler size. Buradan da gençler Zaitsev Ultimate sınırsız çıkabiliyor gençler burada da. Ya bir KP, 1000 KP çıkacak ya da 10 altın ya da sınırsız Zaitsev çıkabilecek buradan da. Şöyle başkasına bakalım. Buradan da sınırsız yine çıkma ihtimali var. Üste doğru çıkalım. Ne çıkıyor? Raşit Saladin çıkabiliyor. Buraya geçelim abi. Buradan da işte perma dövme çıkabiliyor. Şuradan aşağıya doğru indiğimizde ise bu neymiş? 30 günlük çıkabiliyor buradan da karakter. Şöyle başka bir yere bakalım. Burada da gençler diyelim ki oyunda 65.000 nakit harcadınız. 65.000 nakit harcadığınız için aynı Türk'teki nakit VIP sistemi gibi burada istediğiniz herhangi bir eşyayı alabiliyorsunuz. Diyelim ki 64.000 nakit harcadınız ya gençler. Ne veriyor 64.000 nakite?
Permanent silah veriyor. Yani sınırsız silah. 64.000 nakit harcadıktan sonra burada bir link veriyor adamlar size. Buraya tıklıyorsunuz abi. İsterseniz yani soruyordunuz gençler videomda bu özel karakterli isimleri nasıl yapıyorsunuz, başına ekliyorsunuz falan filan diye. Bu 64.000 nakit harcadıktan sonra adamlar size bir şans sunuyor. Diyelim ki sen 64.000 nakit harcadın, bunları almaya, kullanmaya hak kazanıyorsunuz diyor. İşte buradan işte sınırsız karakter seçme ihtimaliniz var. İşte 30 günlük çıkabiliyor. 30 günlük seçme ihtimaliniz var. Herhalde burada. Aynen VIP tag falan istiyor musun diye soruyorlar sana burada. İsmin nasıl olsun falan filan. Daha hangi karakter istiyorsun, perma falan. Onlardan soruyor size. Diğeri bir tane daha vardı burada aynı sistemden. Gençler buralar full, yani 15 güne bir falan yenilenmekte. Değişik değişik içerikli karakterler geliyor. Bazen Ateş Barut karakterinin sınırsız veriyor nakit harcayınca. Burada ne veriyormuş abi? Kaç nakit harcayınca? Bakalım. Şuradan üste çıkayım abi. 12.000 nakit harcayınca ne veriyormuş bakalım bir. 12.000 nakit harcayınca işte Esra Ceyda'nın bir değişini veriyor. Hanna falan veriyor. İşte M468 TCD ismini de okuyamıyorum bunun. İşte UTX Ultimate falan fişman. Burada da Free Rewards diye bir etkinlik var. Etkinlik diyorum, şey var. Atıyorum buradan gençler bu eşyaları bedavaya alabilirsiniz. Zayt Sevdi, Christopher özel versiyonu falan filan. Bunun da linkini bırakırım gençler. Eğer karakteriniz falan nakit çekmek istemiyorsanız buradan faydalanabilirsiniz. Yani bunlar 7 günlük çıkma ihtimali var. Yalnız adamlar Big Kit demiş, bıçak resmi koymuş ya. Neyse bir tane oynayalım bakalım bizim şansımıza ne gelecek. Bir günlük elverici geldi gençler. Şansımıza. Bunlar bedava gençler. Bunu 5 saate bir çevirebiliyorsunuz. Bakalım. Tamam, hesabımızın ismi belli olmadığı için gönderilmiyor galiba, açılmıyor. Daha yeni kurdum çünkü bu hesabı. Burada 7 günlük işte bu Pedro Gomez seti falan satılıyor gençler. Adriana falan filan. Yine aynı şeylerden. Bu da burayı da gösterdik abi. Başka ne var? Abi aşağıya gene ineyim ben. My card diyor. Burası galiba geçmişti. Bir tane de All-in-One paket var gençler. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. Burada perma nerede abi? Permanent yer. Galiba burada değil. Dur bakayım. Onu bir bulayım. Konuşamıyorum da abi ya. Heh bak dur. Burada 600 nakite Legend çıkıyor gençler herhalde. 1000 nakite 3 günlük Legend.
Bunlardan da çıkma ihtimali varmış. Legend'dan da çıkma ihtimali varmış. Şuna bakalım abi. 3 günlük Legend 1200 nakit. Güzelmiş abi. Ama pahalı ya. Bu da bildiğiniz gibi 1200 nakit kaç lira yapıyor? 15-20 lira falan yapıyor gençler. Şöyle aşağı doğru ineyim gençler. Ben size bir şey daha göstereceğim burada. İkinci kısma geleyim. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum gençler. Neredeydi abi ya bu? Dur bakacağım ona. Dur abi şuradan tekrardan bir şey yapayım ben. İtem al diyeyim. Şuradan tekrardan bir yeni sayfa açayım. Heh. Şurayı göstereyim gençler. Bundan sonra da videoyu kapatırım. Bir de alta doğru ineyim. O paketi bulamadım ya. Bir paket vardı Alimvan. Onu göstermek istiyorum sizlere. Dur abi neredeydi lan bu? Perma servis diyorum abi. Alimvan paketi kaldırdılar galiba. Gözükmüyor gençler. Neyse gençler, gördüğünüz gibi gençler. Anlattım gençler. Bir de nasıl indireceğiniz var. Gençler linki bırakacağım. Şöyle yazayım. Linki bırakacağım arkadaşlar. Açıklamasında. Şuna tıklıyorsunuz gençler. Buna tıkladıktan sonra oyun inmeye başlıyor zaten. Oyun indikten sonra şöyle insin abi. Şuna tıklıyorsunuz. Kurulmaya başlıyor arkadaşlar. Bugünlük gençler videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.